Bu ümmetin bir derdi var. Ümmetin derdi Hüseyin'i gerdi. Ben geriliyorum. Dert çok. Millet bozuk. Bugün millet kafayı yemiş ya. Geçen bir kardeş bana attı Instagram'dan. İzmir'de sokak ortasında sevgilisini öldürüyor, ablasını öldürüyor, kendi kafasına sıkıyor. Maalesef videonun sansürsüz halini gördüm. Maalesef. Pompalı tüfekle eski sevgilisini ya böyle yakın mesafeden bir sıktı. Yani benzetme amaçlıyorum. Yani Allah selamet versin. Resmen kadının kafası patladı ya sokak ortasında güpegündüz ya. Bu nasıl bir memleket kardeşim ya? Biz ne haldeyiz ya? Ya sivrisinekten daha fazla adam öldürülüyor bu memlekette. Kadın cinayetleri almış başını gidiyor. Orada eski sevgilisini öldürüyor. Bir de kendi kafasına sıkıyor. Tam cehenneme zümera yani. Tam cehenneme zümera. Bu millet neden bu halde kardeşim ya? Bu cinayetler neden yani? İslam yok. İman çıkmış kalpten. Allah korkusu sıfır. Ya şaka gibi ya. Vallahi psikolojim bozuldu. Bu Emine Bulut cinayetinde bir çok moralim bozulmuştu. Bir de bunu bir de sansürsüz görünce şaka gibi ya. Sansür, yani gördüm ama yani hakikaten yani bazen diyorum ki görse miydim, görmese miydim böyle muallakta kalıyorum. Vallahi hakikaten böyle ne konuşacağımı da şaşırıyorum böyle. Elim ayağıma dolaşıyor, dilim damağıma dolaşıyor yani. Şaka gibi ya. Ulu ortaya da sokağın ortasında gündüz vakti pompalı tüfekle ya. Ya suçu ne? Ne yaptı sana? Ne yaparsa yapsın. Sen onun kafasını yolun ortasında patlatamazsın ya. Pompalı tüfekle öldürüyor. Bu nasıl bir şeydir? Millet çıldırmış, delirmiş, kafayı yemiş millet ya. Bizim imanımızı çaldılar. Ehl-i sünneti bozdular. İnsanların kalbinden Allah korkusunu aldılar. Kadınlara ayrım yaptılar. Erkeklere ayrım yaptılar. İstanbul Sözleşmesi diye bir bela çıkardılar. Yok kadın ne yaparsa yapsın haklı. Yok erkek şunu yapamazsa şöyle. Kadın şu, erkek bu, kadın şu ayrıştırdılar. Ne yaparsa yapsın haklı. Ne yaparsa yapsın haksız. Haklıydı haksızdı. Mahkemeler ne olursa olsun birini suçlu bulur. Öbürkü kesinlikle suçlu olamaz. Ne olacak abi? Allah selamet versin. İslam bozulmuş. Müslümanlar kendini unutmuş. Bugün kapalı dediğimiz, türban dediğimiz kızlar bununla alakalı çok şikayet geldi. Anlatmam lazım. Ben de çok muzdaribim. Başörtüsünü şuradan uçtan bağlıyor. Saçların ucu çıkıyor. Bu nedir ya? Bu nasıl Müslümanlık? Sen nasıl başörtüyorsun? Utanmıyor musun? Saçının ucu gözüküyor. A böyle bak moda bu. Şuradan saçların ucu çıkmış yani. Sözde kapalı ama türbanlı. Yani sen nasıl yapabiliyorsun bunu? İslamiyet'te böyle bir şey var mı ya? Ama kapalı türbanlı ya. Türban değil, süslüman.
Süslüman. Dışarıdaki erkekleri tahrik etmekten başka, şehvetine köle olmaktan başka hiçbir maksadı yok. Tesettürü ayak altına aldı bunlar. Tesettür utanıyor bunlardan. Başörtüsü başörtüsü olalı böyle zulüm görmedi. Keşke diyorum ki başörtüsü bir daha yasaklansa. Bak bir daha yasaklansın. Dua ediyorum. Niye? O zaman kıymete biner. O zaman gerçek başörtü sahipleri takıyordu. Şimdi ne oldu? Moda oldu ya. Saçın ucu buradan çıkmış haram. Ya saçının bir teli bile bak. Bir teli erkeğe haram. Bir teli. Kafada var kaç tane? 150 bin saç teli var. Açık kadına bir şey demiyorum. Açık. Tamam ben açığım diyor kardeşim. Onun günahı ona. Ama kapalıyım diyen kadın. Kapalıyım diyen Müslüman. Sen nasıl açıyorsun saçının ucunu ya? Moda olmuş kardeşim, moda ya. Kapalı yapıyor bunu ya. Vallahi ben çıldıracağım ya. Gencecik gencecik kızlar pantolonlarını göbeğine kadar çekiyorlar ya. Her tarafları belli, reziller. Her tarafları ortada. İnsanın gözüne sokuyorlar vücutlarını. Ya Allah haram kılmış. Sen kendini teşhir mi ediyorsun ya? Nasıl bir şeydir? Şeytan adamı maskara yaparsa, hakikaten bak şeytan adamı maskara yaparsa o insan her kılığa girer abi. Her kılığa girer. Adam böyle Allah rezil eder. Rezil rüsva eder. Mahşer günü de hesap veremeyecekler. Ağır olacak bunun hesabı. Daracık kot pantolonu giyiyorlar. Her tarafları meydanda. Ondan sonra ben kapalıyım. Lan neren kapalı senin ya? Ya daracık kot pantolonun üstüne başörtü mü olur kardeşim ya? Kendini erkeğe benzeten kadın. Kendini erkeğe benzeten kadın. Kendini kadına benzeten erkek. Cennetin kokusu 500 senelik mesafeden alınır. Bu iki zümre cennetin kokusunu dahi alamayacak. Bugün kadınların neredeyse %60-%70'i kot pantolon giyiyor kardeşim ya. Allah için uyarıyoruz. Allah bundan razı değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam razı değil. Sen kimi razı etmeye çalışıyorsun? Nefsini mi razı etmeye çalışıyorsun? Erkek arkadaşını mı razı etmeye çalışıyorsun? He? Sokaktaki yabancı erkekleri mi razı etmeye çalışıyorsun? Aynı şey erkekler için de geçerli. Ben saçımı tarayayım dışarıda en azından diyor 2-3 tane bir şey düşürürüm. Sana da haram kardeşim. Erkek de dışarıdaki namahreme süslenemez. Evleneceksin, karına süsleneceksin. Evleneceksin, kocana süsleneceksin. Hanım kardeşleri de uyarıyoruz. Sokağa çıkarken suratına bir kilo makyaj sürmeyeceksin. Ruj sürmeyeceksin. Oje sürmeyeceksin. Evde pijamalarla, dağınık saçla başla oturup da kapıya çıkarken bir süsleneyim yapmayacaksın. Haram. Kocana süsleneceksin kardeşim. Erkek de karısına süslenecek. Süslenecek. Ama adam namazda Allah'a süslenmiyor ki karısına süslensin. Donla namaz kılıyor bir millet. Kardeşim donla ya. Utanmasa, bak utanmasa diyorum. Boxer'la silip donla namaz kılacak. Utanmasa. Oraya gidiyoruz. Atletle namaz kılıyor bugün bu ümmet. Allah'a karşı hiçbir sorumluluk hissetmiyor.
Kılıyorum geçiyor, kılıyorum geçiyor. Allah kabul etsin, Allah kabul etsin. Tekabbel Allah, barekallah. Gönder gelsin. Ne bu ya? Kendimize gelmemiz lazım. Allah selamet versin. Sıkıntı çok. Güncel meseleleri konuşmam lazım. Çok şikayet geliyor. Adam diyor ki babam beni sohbete yollamıyor. Anam beni sohbete yollamıyor. Hanım kardeşler diyor ki annem babam beni medreseye yollamıyor. Çarşaf giymeme izin vermiyor. Kapanmama izin vermiyor. Ya biz ne yapacağız arkadaş ya? Vallahi billahi kafayı yiyeceğim, sıyıracağım az kaldı ya. Yok oraya gitme IŞİD'ci olursun. Buraya gitme DAEŞ'çi olursun. Ya İsmail Ağa cemaatine geliyor kardeşim. Menzil cemaatine geliyor adam ya. Nasıl IŞİD'ci olacak? Nasıl DAEŞ'çi olacak bu adam ya? Yok gitme. Yok kafanı yıkarlar. Yok beynini yıkarlar. Beyin yıkansın ki beyindeki pislikler aksın, yerine temiz şeyler gelsin kardeşim. Göndereceksin çoluğunu çocuğunu ya. O zaman çok biliyorsan gidersin kendin o medreseye, bir bakarsın ya. Burada ne anlatılıyor? Burada ne konuşuluyor? Ha kafana yatmadı mı kardeşim? Kızım, evladım, çocuğum, oğlum bak ben o medreseye gittim. He, ehli sünnet dışı şeyler gördüm. Bidat şeyler gördüm. Varsa o kadar ilmi tespit edersin, göndermezsin. Ama olmayan ilmiyle kızım gidemezsin, oğlum gidemez. Ya camiye yollamıyor bugün kadın çocuğunu ya. Adam çocuğunu yollamıyor ya. Çok şikayet geliyor. Çok çok çok. Hocam diyor sohbetinize geleceğim ama annem babam yollamıyor. Ne yapıyoruz biz burada abi ya? Ne yapıyoruz biz burada? Bak ben konuşuyorum burada. Ha millet oturuyor. Ne yapıyoruz yani? Çıkışta da varsa ikram yiyoruz yani. Yoksa evimize gidiyoruz. Ne yapıyoruz ya abi? Buradan biz silahlı eğitim mi veriyoruz? Buradan biz IŞİD'e adam mı yolluyoruz kardeşim ya? Allah selamet versin.
Amin.
Allah akıl fikir versin.
Amin.
Millet sohbete gitmiyor. Namaza gitmiyor. Cuma'ya gitmiyor. Abi herkesin bir derdi var. Mavi Balina diye bir oyun çıkarmış abi. El alemi gavuru. Millet Mavi Balina oynuyor. Oyunun sonunda final nedir abi?
İntihar.
Oyunun sonunda diyor ki çatıya çık. He, oradan kendini at. Müslüman ne yapıyor? Tamam diyor hemen. Müslüman ya, Müslüman, Müslüman. Gavurun çıkardığı oyunda oyun ya bu. Benim aklım almıyor ya. Oyunda sana talimat yok, koluna diyor jiletle bilmem ne yaz. İşte kan aksın, bir şeyler yapsın. İlerliyorsun ilerliyorsun. Oyunun finali ne abi? Oyunun finali kendini öldür. Biraz akıllı insan ne yapar biliyor musun? O telefonu alır kırar. O telefonu alır. Lan sen kimsin lan beni? Manyak mısın sen? Beni mi öldüreceksin? Bu nasıl bir oyun ya? Bu nasıl bir oyun kardeşim der. Ama adam bütün talimatlara uyuyor. Ne oluyor finalde? Ne alıyorsun? Ödül ne? Cehennem. Ödülün cehennem. Kocalar sabahlara kadar bilgisayar başında. Hanım kardeşler yazıyor. Kocam bilgisayar başından kalkmıyor. Okey oynuyor. Tavla oynuyor. 101 oynuyor. PUBG oynuyor. Age of Empires oynuyor.
Nereye kadar? Oyna oyna oyna. Ölüm gelecek. Nerede? Bilgisayar başında. Nasıl dirileceksin? Allah'a isyan eder bir şekilde dirileceksin. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Nasıl dirilirseniz öyle haşrolursunuz. Nasıl haşrolursanız öyle hesap verirsiniz. Bugün Allah'a verecek hesabımız kalmamış kardeşim. Allah selamet versin.
Amin.
Bir tanesi de çıkmış. Ben Allah rızası için diyor LGBT'yi savunuyorum. Ben Allah rızası için mini eteği savunuyorum. Ben Allah rızası için çıplak kadınları savunuyorum diyor ya. Allah rızası için diyor ya. Yemin ediyorum ben var ya kafayı yakacağım bir gün ha. Dedik ya geçen hafta, ondan sonra niye bağırıyorsun? Ya ben niye bağırmayayım kardeşim? Nasıl sakin bir ses tonuyla konuşacağım ben? Bana biri gelsin açıklasın, şuraya otursun karşıma. Bana psikolojik danışmanlık yapsın. Sakin ol, sakin ol. Ya nasıl sakin olayım? Allah rızası için soyunun diyor kadın ya. Allah rızası için soyunun diyor ya. Bu nasıl bir şey kardeşim ya? Bir de başında başörtü var senin ya. Nasıl bir rezillik? Allah'ım içimizdeki beyinsizler yüzünden bizi yakma. Amin. Allah selamet versin. Allah akıl fikir versin kardeşim. Allah millet kafayı yemiş. Memleket kafayı yemiş. Dedim ya, ümmetin derdi beni gerdi. Ben geriliyorum. Birileri dertlenmesi lazım, konuşması lazım. Kimse konuşmuyor bunları ya. Hakikaten kimse konuşmuyor ya. Ya niye konuşmuyorsun kardeşim? Bir emri bil maruf yap ya. Bir tebliğ yap, bir davet yap. İnsanlara anlat bunu ya. Yok abi. İşime gelmiyor abi. Ben kimseyle kötü olamam ya. Ben şimdi adamı uyaracağım. Adam bana kalkıp ters bir şey söyler. He, söylesin. Sen üzerinden o vazifeyi at. Yoksa dedik ya mahşer günü gırtlağına sıkacak.